Bahçeli'nin bu çıkışı Erdoğan'la kurmuş olduğu bu ittifakın, işbirliğinin çok da böyle yoğun, sıcak bir işbirliği olmadığını gösteriyor. Normal şartlarda ne olurdu? Eğer bu kadar yoğun bir kader birliği etmiş olsalardı, Şükrü Karatepe'ye atfedilen bu sözlerin ardından Bahçeli bir şekilde doğrudan ya da dolaylı bir şekilde Cumhurbaşkanı ile temas eder ve bu konuda bir şeyler yapılması gerektiğini çünkü kendi tabanının rahatsız olduğunu vesaire söyleyebilirdi. Böyle bir şey yapmadı. Demek böyle bir kanal oluşmamış ya da az bir ihtimal, çok daha az bir ihtimal böyle bir kanallar zorlandı ama buradan bir şey çıkmadı. Şunu e, altını çizmek lazım. Bahçeli'nin ben olsam görevden alırdım. Çıkışının Tayyip Erdoğan'ın nezdinde herhangi bir karşılığı olacağını sanmıyorum. Hatta onu kızdırmıştır da çünkü Tayyip Erdoğan şu ana kadar biliyoruz ki üçüncü şahıslar istedi diye hiçbir e, kişiyi görevden almadı, istifaya zorlamadı ya da görevden almadı. Bunun değişik değişik örneklerini biliyoruz. Tren kazalarının ardından Devlet Demiryolları Genel Müdüründen başlayarak e, parti içerisindeki yerlerdeki kişilerden tutun da e, bakanlara vesaireye kadar. Ama ne yapıyor? Belli bir yerden sonra Belli bir zaman geçtikten sonra bir takım yer değişiklikleriyle e, sorun çıkarttığını düşündüğü kişileri e, yetkisini ya da etkisini azaltabiliyor. Ama hiçbir zaman onun liderlik e, çizgisinde hiçbir zaman bir başkası e, açıkça hele kamuoyuna dile getirerek e, talep ettiği bir şeyi, bir başkasının e, dile getirdiği bir şeyi yerine getirmiyor. Dolayısıyla bunun e, böyle bir karşılığı olmayacaktır.